Bu sektörün içinde olarak ama biz tabii ki burada program yapıyoruz ve doğruyu söylemek mecburiyetindeyiz.
Daha daha pahalıdır. Evet.
Büyük şehirlerde yazın gayrimenkul alsınlar. Niye?
Neden?
Şimdi yazın vatandaş Mayıs'ın başında başlar, Eylül'ün on altısına kadar okullar açılana kadar tatillere giderler.
Hı hı.
Münavebe olarak on beş gün gider, bir ay gelir, şu gider. Fakat burada önemli olan hangi mevsim değil, zaman önemli. İçinde bulunduğu format önemli. Derim ki bir saat sonradan itibaren ev almaya başlayın derim. Çünkü çok şu anda yüzde yirmi beş otuz oranda fırlayan, zam gören evler şu anda normal düzeyine geldi. Onun için başını sokacak eve ihtiyacı olan kişi yazmış, kışmış hiç beklemesin, hemen evini alsın. Doğru zamanda, doğru günde alması gerekir. Burada sahilde alacaklara bir uyarımız olacak.
Hı hı.
Mükabaliyet esası, yani karşılıklılık esası çıkmak üzere meclise sunuldu. Çıktığı takdirde körfez ülkelerinden körfezlere, sahillere büyük miktarda bir akın söz konusu. Yazlıklar da yüzde yüz, yüzde yüz elli oranında bir artış olabilir. Tarım arazilerinde, arsalarda, arazilerde artış olabilir. Onun için ev alacak, arsa alacak, yazlık alacak hiç beklemesin.
Hı hı.
Bu kanun yürürlüğe girdiği takdirde, ki bu arada bir vurgu yapayım, ben bir çakıl taşını satmaya karşıyım. Trilyon kazanacağımı bilsem ben bir yabancı bir iş yapmam. Bu da benim ayrı kendi görüşüm bu.
Hı hı.
Ama büyük miktarda talep doğacaktır. Bir emlak müşaviri olarak gayrimenkul alacak kişilerin bu kanun çıkmadan önce bir an evvel almaları gerekir. Alması lazımdır.
Özellikle sahil için söylüyorsunuz bunu.
Efendim?
Sahil için mi söylüyorsunuz özellikle?
Hem sahil hem şey için. Yarın mesela
Hiç fark etmez yani Türkiye'nin her yerinden.
Afrika'dan tutun, Orta Doğu'dan çıkın. Her yerden Türkiye'den mülk alma olayı söz konusu olacak.
Hı hı.
O zaman ne olacak?
Hı hı.
E bir arz talep meselesi doğuyor burada. Talep daha fazla olacaktır. O zaman arz, yani diyelim ki yüz bin tane satılık varsa üç yüz bin tane alıcı çıkarsa ne olur? Otomatik olarak ekonominin kuralıdır, fiyatlar fırlar.
Hı hı. Şimdi Düzce'den bir izleyicimiz Ahmet Kanun diyor ki kiracı e, emlak ödemiyorsa demiş ama kira ödemiyorsa e, diyor galiba, mal sahibi vergi ödeyecek mi diye soruyor.
Şimdi
Kiracısından kirayı alamıyor.
bir Temmuz iki bin on ikide yürürlüğe girecek kira yasasından önce de şu vardı. İki defa ihtar çeker. İki haklı ihtar deriz biz ona.
Hı hı.
Bu e, haklı ihtarı çekerken Vatandaşın çoğu bir ay içinde paramı yatır der. otuz gün tabirini kullanması gerekir noterden çektiğinde. Bir defa ödemedi. Çekecek, diyecek ki otuz gün içerisinde şu hesaba parayı yatır. Bekleyecek, yatırmadı. Bir ikinci ihtarı çekecek. Yine bir otuz gün müddet verir. İki haklı ihtardan sonra avukatına gider. İki haklı ihtardan sonra tahliye nedenidir bu. Temerrüt durumudur.
Ama beyan, beyanname için herhangi bir şey oluşturmaz değil mi? Yani beyanname vermek zorunda.
Ha şöyle, kirayı alamadıysa, kirayı alamadıysa kirayı alamadığını belirtir, ondan vergi doğmaz.
Yani kiramı alamıyorsam, evet evet onu söylüyor izleyicimiz. Tamam. Yani
İşte altı ay olsun mesela, Allah korusun altı aydır alamıyor.
hı hı.
Ama belediye şey diyor ki maliye, sen diyor kiracı niye altı aydır? Ben kiramı alamıyorum. Dediği takdirde onu beyanda vergisini verme mecburiyeti yoktur.
Tamam. İzleyicimiz bunu sormuş. Yani kiramızı alamıyorsak ne yapacağız demiş.
Ama vatandaşa teşekkür ederim. Çok önemli bu.
Evet.
Vatandaş kirasını alamadığı halde de beyanname veriyordu. Beyannamede bildiriyordu. Alamadığı kiranın da vergisini ödüyordu vatandaş.
Vergisini ödüyordu ama ödemeyecek.
Tabii. Hayır.
Ödemeyecek.
Ödemeyecek.
Bunu belirtecek, alamadığını belirtecek.
Hayır. Ödemeyecek.
Alamadığını e, ispatlamak durumunda tabii ki.
Hayır, sorarlarsa niye ödemedi?
Ha, sorarlarsa.
Buyur, ödemedi.
Tamam.
O elinde ihtarnamede var ya, ödenmediğine dair, o yeterli zaten.
Hı hı, hı hı. O yeterli olur diyorsunuz. Şimdi siz biraz önce anlatmaya başladınız. Ev alırken neye dikkat edeceğiz dedik. Siz biraz nispeten söylediniz. Peki kiralarken neye dikkat edeceğiz? Ev sahibiysek neye dikkat edeceğiz? Kontratlar konuyor önümüze veya işte ev sahibi bir türlü ödemeyen, kirasını alamadığı kiracıyı evinden çıkaramıyor. Ya da farklı türlü kiracı mağdur, ev sahibi hiçbir şey yapmıyor, taş taş üstüne koymuyor veya farklı anlaşmazlıklar yaşanıyor. Burada neye dikkat edeceğiz?
Şimdi yeni çıkan kira yasasında, Borçlar Kanunu'nda ki bir Temmuz iki bin on ikide geçerlilik kazanıyor. üç aylık depozit olayı vardır. üç aylık depozit müşterek açılacak bir hesaba yatırılacak. Karşılıklı mutabakatla ancak bu depozit dediğimiz olay çekilebilir. Orada duracak. Şimdi vatandaş zaten bir ay ödemez, iki ay ödemez. Ödemediği takdirde temerrüt durumuna düşüyor. Tahliye nedenidir. Şimdi kolaylaştırıldı tahliye olaylarını. Bunlar ev sahibinin avantajı olmuş oluyor. Eskiden aidat ödenmediği takdirde yönetici de bildirmek mecburiyetinde değildi. Bir yıl aidatı ödemeyen kiracı vardı. Ev sahibine rücu ediliyordu. İki sene, üç sene ödemeyen var. <clears throat> Ev sahibi ödemek mecburiyetindeki. Şimdi bu kalktı. Bir ay mı ödemedi, iki ay mı ödemedi? Hemen tahliye nedeni olabiliyor. Aidatı mı ödemedi? Tahliye nedeni olabiliyor.
Yani ev sahibinin dezavantajları bunlar. İki, eskiden mesela orada kontratlara yazarlar. Bir ay ödenmediği takdirde muaceliyet kesbeder, bir yılı talep eder. Bunlar kalktı. Makul süre vardır. Bugün girdin, kontratı yaptın ama mücbir bir sebebin doğdu. İki ay sonra evden çıkıyorum dedim. Ha burada bir makul süre vardır. İki ay, üç ay. Ancak bunu ödersin ama kiraya verilmesine de yardımcı olursun.
Hı hı.
Oradan da kurtarırsın. Ev kiracıların da kiralarken dikkat edeceği en büyük olay burada üfe artış olayı, üfe üretici fiyat endeksi söz konusu oldu. Yargıtay kararları da bu. Bu da genel olarak yüzde dokuz ile on iki arasında yıllık değişiyor. Tabii öğrencileri burada bir uyarmak istiyorum. Öğrenciler daha ailesinin sütüyle ağzında durduğu için çocuklar geliyorlar, önüne konulan kontratı rap diye imzalıyor.
Hepsini imzalıyorlar hiçbir şey okumadan.
Çünkü itimat ediyor. Çünkü kuş yuvasında öğrendiği gibi ötermiş dışarıda.
Hı hı. Hı hı.
Geliyor, beni diyor bu kişiler kandırmaz diyor. Kandırıyorlar demiyorum ama kandırabilirler. Önüne koyulan kontratı mutlaka yanında bir emlak müşaviri veya bir bunu bilenle gitmek gerekir. Çocuklar on maddeyi rap diye imzalıyor. Bir, burada kiralarken ayıplı bir mal var mı? Diyor ki mesela kombim diyor sağlam diyor. E, kombiyi göstermelik olarak yapılmış. İki defa çalıştırınca üçüncü günü kombi bozuluyor. E ne oluyor diyor ki e, ben sağlam teslim ettim. Oraya bir usta getirdim. Ne olacak yani otuz lira kırk lira. Kombinin sağlamlığına baktırması gerekir.
Hı hı.
Ayıplı mal var mı? Zaten yeni çıkan yasada da ayıplı mal olduğu zaman kiradan düşme talep, düşme noktası da var burada. Yani yeni çıkan kira yasası hem ev sahibini hem kiracıyı dört dörtlük olmasa da dört üç nokta doksan dokuzluk garanti altına alıyor.
Alıyor. Ee, siz bunu cevaplandırdınız daha öncesinde anlattıklarınızdan ama bir izleyicimiz e, sormuş, demek ki o bölümü kaçırmış. Bekir Kılıç diyor ki ablamın üzerine iki tane daire var ama birinde ben oturuyorum. Yeni çıkan yasaya göre beyanda bulunulması gerekiyormuş ama ben ablama kira ödemiyorum, ne olacak diyor. Siz gerçi söylediniz, evet.
Ablan kirayı ödeyecek, beyannameyi de vereceksiniz.
Hı hı. Yani ablaya kira ödemiyorsa bunu e, gösterecek, dolayısıyla beyannamesini de vermeyecek değil mi?
Gösterecek. Tabii.
Yakın akraba olduğu için, kira almadığı için.
Tabii. E, şimdi bakın, burada kardeşin oturması muaf değildir.
Ha, değil mi kardeş oturması?
Değil tabii. Kardeşin, e şimdi kardeş iş güç sahibi ise, durumu da çok iyiyse, e kardeşim oturuyor demekle olmaz.
Keseler ayrıdır kardeş ama burada muaf, muaf olanlar anne, baba, çocuk, torun, şöyle ilk soydan gelenlerdir.
Ama anne, baba, çocuk.
Kardeşim oturuyor, baldızım oturuyor, söz konusu değildir.
Kardeş için de yoktur yani.
Kir, ay, beyanname vermek mecburiyetinde.
Anladım, evet. Evet, kiracılara önerileriniz devam ediyordu kiracı. Gerçi yasa bunun için yeterli dediniz. Ha bir de şu var, yine bu da en fazla gelen sorular arasında. E, TOKİ ile ilgili sorular var. Yani piyasadaki son durum ve e, TOKİ'nin e, şu an için hani müteahhitlerin şikayeti doğrultusunda bazı eleştiriler var. Yani TOKİ'nin bir e, devlet kurumu olduğu, dolayısıyla da e, rekabet edebilir güce sahip olmadığı, e, diğer tabii ki müteahhitlere baktığımızda işte tek başına müteahhitlik yapan biri için e, TOKİ ile rekabet edebilir e, durumda olmadığı eleştirileri var. Bununla ilgili ne söylersiniz diye sorular geliyordu.
Çocuklar böyle iki üç yaşına geldiği zaman eline kibrit alır, elektrik prizinin yanına doğru gider, cıs dersin. Soba varsa evde yaklaşmasın, cıs dersin. Bu konu da tam cıslık bir konu. Çünkü bir rekabet kurulu vardır.
Hı hı.
Bir markayı bir marka almaya kalktığı zaman ne yapılıyor? İnceleniyor. İnceleniyor, arkasından e, geçerliliği vardır diyor. Şimdi burada evet, TOKİ işlevi iyi. Fakire de yapıyor. Ben isterdim ki orta direk ve fakire yapsın.
Hı hı.
Üst düzey gelir grubuna da yapıyor. Burada ne yapıyor? Bir müteahhit sektörü vardır. Müteahhit sektörü hani rekabet esaslarına uymak gerekirdi. Burada TOKİ almış başını gidiyor. Yani evet, TOKİ'nin de çalışan müteahhitler var ama orta dereceli müteahhit grubu buradan herhalde üzülüyor.
Nedir piyasadaki payı TOKİ'nin?
Nasıl?
Piyasadaki payı nedir TOKİ'nin? Önemli midir?
TOKİ'nin TOKİ şu ana kadar beş yüz yirmi iki bin konut yaptı.
Hı hı.
beş yüz yirmi iki bin konut Anadolu'da beş tane, altı tane vilayet demektir. TOKİ kötü demiyorum. Çok çok iyi de demiyorum.
Fiyatları aşağı çektiği söyleniyor. Katılır mısınız buna? Yani aslında bir denge unsuru oluşturduğu da söyleniyor piyasada.
Şimdi arsa bedeli ödemediği için tabii müteahhit, sat, yap satçı müteahhit arsaya bedel ödüyor.
Hı hı.
Haliyle maliyetler de ona göre artmış oluyor. E diyorlar ki tabii TOKİ arsa hazinenin olduğu için daha bir ucuz veriyor diyor. Burada haklı vatandaş. Demin de söylediğim gibi TOKİ'nin işlevinin Dar gelirli kişiye yapması gerekirdi. Dar gelirli kişileri ucuz yönden ev sahibi yapması gerekirdi. Ne yapıyor şimdi? TOKİ lüks de binalar yapıyor.
Hı hı.
Paylaşım esasıyla en lüks semtlerde de TOKİ'nin artık eli var. Vatandaş burada haklı.
Hı hı. Ee, yine beyanname ile ilgili sorular var. Erdal Kütür diyor ki Ankara'dan bir evim var kirada ama aynı zamanda ben de kiracıyım, bildirmeli miyim diye soruyor.
Bildirecek ama şey yok, vergi vermeyecek.
Vergi vermeyecek.
Tabii beyanname verecek ama şey vergi vermeyecek, diyecek ki şu kadarını ben karşılık burada kiraya veriyorum.
Hı hı. Vergi vermeyecek. Hı hı. Ee, Kastamonu'dan Enver Bey yine biraz önce.
Yalnız burada bir ayrıntı var.
Buyurun.
Evini mesela tutmuşsun bin beş yüz T L'ye vermişsin. Kendin oturuyorsun altı yüz liraya.
Hı hı.
E aradaki farkı mali müşavirle görüşmesi lazım.
Bunların hepsini takip edebilecek mi devlet?
Efendim?
Yani bu kadar ayrıntıyı takip edebilecek mi maliye?
Vallahi kanun diyor. Kanun kanun çıktığına göre kanun deyince akan sular duruyor. Yarın ya takip ederse?
Hani uygulamada kanun çıkıyor tabii de e, uygulamada biraz zorluk çekiliyor bu tip durumlarda, alanlarda.
Yok. Vallahi hiç belli olmaz. Onun için sanki başında maliyeci varmış gibi hareket etmek lazım.
Hareket etmek gerekir. Kastamonu'dan Enver Bey de diyor ki bir dairem var, oğlum oturuyor, benim vergi ödemem gerekiyor mu? Biraz önce de söylediğiniz gibi.
Oğlum?
Oğlu oturuyormuş, vergi vermem gerekiyor mu diyor.
Hayır.
Vermesi gerekmiyor. Yani biraz önce de yine evet bir kez daha onu yineleyelim.
Bir daha söylüyorum. Anne, baba, oğul, torun bunlara beyannameye gerek yok.
Hı hı. Evet.
Ama baldıza, kardeşe var.
Hı hı, hı hı. Şimdi e, direkt bir soru var ve biraz önce yine söylemiş olmanıza rağmen izleyicimiz örneğinde söylerseniz belki yararlı olacaktır. Benim kiracım üç aydır kira, altı aydır aidat ödemedi, oyaladı, ne yapmam gerekir demiş bir izleyicimiz.
Hemen bir avukata gidecek.
Hı hı.
Güzel bir protesto çekecek. Arka arkaya iki defa çektiği takdirde temerrüt durumuna düşürecek.
Hı hı.
Arkasından tahliyeye, icraya. Neyi varsa avukat kanalıyla mal, parası, malı varsa alır.
Ne kadar bir ne kadar bir süreyi kapsar?
Birinci haklı ihtar otuz gün.
Hı hı.
İkinci haklı ihtarı da çektiği takdirde, ödenmediği takdirde hemen avukatla, zaten avukat vasıtasıyla çeksin. Yani mutlaka avukatla gitsin.
Tabii. Kendi yapmasın. Hı hı.
Tahliye nedenidir.
Hı hı.
Neyi varsa, alabiliyorsa, varsa kiracısının bir şeysi icra koyar, icra koyar, icrayla alırlar.
Hı hı.
Hı hı. Şimdi Türkiye'de e, aşırı bir büyüme var deniyor gayrimenkulde. Biraz önce belki sözlerinizin başında siz de söylediniz. Bu yeni bir krize sebep olur mu diye soranlar var. Bu aşırı büyümenin e, kaygı verici olduğunu düşünenler var.
Katılıyorum. İnşallah yanılmış oluruz. Allah bu günleri aratmasın. Vatandaşa söylüyoruz, diyorum ki ayağını yorganına göre uzat.
Hı hı.
Alamayacağın kredinin altına girme. Bir müddet gelecek, bankalar para kasalarının yanına bir kasa daha koyacaklar. Konut, ev anahtarları, araba anahtarları. Niye? E, vatandaş ödeyemeyecek.
Hı hı.
Ödeyemediği takdirde ne yapacak? Bankada haliyle aldığı, verdiği krediyi kurtarmak için el koyacak. Bu duruma düşünmek için ne gerekiyor? Ödeyeceğin krediyi almak gerekiyor. Burada banka da haklı, vatandaş da haklı. Aldım diyor, ne yapayım diyor. Yarın bakın buradaki tehlike şu. Eğer fazla miktarda krediyi ödeyemeyen olursa fiyatlar otomatik olarak bankalar satışa çıkarttığı takdirde otomatik olarak düşer. O zaman Amerika'daki o patlama mortgage'ın domino taşı gibi geldi ya.
Hı hı.
Aynı öyle. Ne yapıyordu? Hatta bu Kanal B programında, Ayşen Hanım'ın programında da bunu söylemiştik. Bu krizi biz iki sene önce, iki yıl önce Kanal B ekranlarında söylemiştik.
Evet. Hı hı.
Mortgage dünyayı morartacak demiştik. Amerika'da nasıl oldu? elli bin dolar kredi aldı. Fiyatlar yükseldi. Bankaya gitti dedik kredi verene. Benim evim yüz bin dolar oldu. Bir elli bin daha ver. yüz elli bin oldu. Bir elli bin daha ver. yüz elli bin dolar aldı. Ödeyemeyip tıkanınca bankaya gitti dedi ki al evini dedi. Fiyatlar kırk bin dolara düştü. Domino etkisiyle.